Hepinize merhaba arkadaşlar.
Herkese merhabalar.
Ee, bugün sizlere e,
Size de merhabalar.
<laughs> Aleykümselam.
<laughs>
Ve aleyna aleykümselam. Evet kardeşim benim.
Birbirimizi ne kadar iyi tanıyoruzun üçüncü partını çekiyoruz. Video başlamadan önce e, bizleri desteklemek isterseniz kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayınız. Hadi videoya geçelim.
Ay yüreğim yanıyor ya. <laughs> Soda işte.
O değil de hava çok sıcak ya.
Şu güneşi biraz kıssalar emmi. <laughs>
Tamam Burak, hadi.
Bir
Evet,
Hazır mısınız?
saniye.
soru gelsin.
Birinci sorum geliyor. Ne oldu abi, sümüğün mü aktı?
Yok la.
Ben de bir şey üstünü toplayayım tekrardan.
Duygulandım bir an, sen açılış yaptın ya. <laughs>
<laughs> Değil mi? onuncu şekil olmalı.
Tekrardan ne birinci soru geliyor diye. Evet birader.
Evet, hazır mısınız? Şimdi bir ilk sorum geliyor.
Bilmem hazır mıyız? Sor bakalım.
Şimdi geliyor soru, hazır mısın?
Ya akıt gelsin.
Sal gelsin suyu.
Lise birinci sınıfta benim okuldan atılma sebebim neydi? Okuldan atıldım ya, düşünebiliyorsunuz mu? <laughs> Okuldan bildiğin atıldım.
Ben iki tane yazdım.
Güray Hoca vardı, Güray Hoca. Buradan ellerinden öperim.
Sonra bizim okula geçti o değil mi?
Ya aynen.
Hı.
Ellerinden öperim Güray Hocam. Videomuzu izlersen eğer. Kulağımı çok sündürdün ya, halen ağrıyor.
Adam mükemmel bir adamla bakma sen Güray Hoca iyidir.
Aa, aynen.
Ben de diyorum bu niye bu kadar gerizekalı, demek ki hoca çok demiş.
Hocam selamlar. Sonradan geldi biraz da Necla Kızılbay geldi.
Bir de Halit Hoca vardı, Halit. Evet, cevapları alalım.
Evet ben söyleyeyim abi, sen söyle.
Bilinmiyor.
Bilinmiyor mu?
<laughs> İyi yani.
Ben iki sebep var. Birincisi devamsızlık, ikincisi night. Night online.
Evet, Burak bildi. Göstereyim cevabını da.
Yani okula gitmez, gece beşte altıda yatardı.
Aynen bak.
Diğer soruların cevapları yazmıyor değil mi orada?
Yok.
Knight oyunu. Bir de devamsızlıktan kaldın.
Ya işte aynen, yani devamsızlıktan dolayı oyun oynuyorduk.
Knight'ın yüzünden.
Yani okula hiç gitmedim ben ya. Neredeyse <laughs> bir yirmi günlük devamsızlık süreci.
Seni hatırlayan Mustafa Gökkoyun.
Lisede
Buradan ona bir şeyler söylemek ister misin?
Aynen, Mustafa, Mustafa felaket pazar yapardı çocuk ya.
yalnız lise lisedeyken ben o kadar yaramazdım ama ben böyle bir aptalca sebepten sınıfta kalmadım.
<laughs>
Yani sonuç devamsızlık ama sebep Knight.
Yani
Ne olursa olsun ya.
Evet, bir sıfır öndeyim. Yani galyana getirmeyelim. İkinci soruya geçelim kardeş.
evet, geçiyoruz.
Oyna Turcu.
Oynat baba.
Şimdi sorunun iki aşaması var.
Hı. E.
Oho.
Hayır bir saniye, bunu se- özellikle senin bilmen lazım.
E.
Burada Burak da bunu biliyor de.
E.
Aa, şimdi abi, benim hayatımda kaç tane telefonum oldu ve ilk telefonumun rengi neydi?
Evet. Tamam.
Hadi bakalım la. Bir bil bakalım la. Hadi bir göreyim.
Bak ben senin hangi telefonu kullandığını biliyorum.
Hatta yazayım mı?
Ya tabii kötüleri, tuşluları düşünmeyeceğiz burada.
Abi yazın.
Bak bu var. Tamam mı?
Bu var değil. Ben ilk ilkini istiyorum abi, ilkini.
Bak.
İlkini istiyorum. İlk aldığım böyle fotoğraf çekmek için filan tuşları boş ver.
Al. Oğlum bu çok free oldu ya benim için. Bilemezsem baktı.
Hadi bakalım. Mustafa abi bir görelim mi?
Yanıtla canım.
Ben mi yaptım? elli sekiz sıfır Express müzik siyah kırmızı.
Evet abi.
Note üç beyaz.
Aynen. Mustafa abininki de öyle.
Senin ondan önce Express müzik vardı. Geri zekalı mısın sen?
Ama şimdi şöyle bir şey var. Günümü güncel olarak düşündüğümüz zaman
Bak ben iki tane var dedin. İlkini yazdırdın bana. İlk şeyli kamera çeken hangisi var dedin.
ben yazdırmadım. Sen yazdın sonra.
İşte birbirine düştüler, görüyorsun.
Note üçü biliyordum ki ben zaten.
<laughs> Ama neden söylemedin o zaman? Mustafa abi söyledi.
Abi
Bak burada tamamen adam kendini şey yapamamış.
hayat
Bilemiyor.
Hayır, kendimi değil.
cesaretleri yazar yiğidim.
Adamın elli sekiz sıfır, hatta onu hala tele, evde kullanıyor telefonu. Başka operasyonlara dahil etmek.
Oğlum elli sekiz çift sıfır mı kaldı?
<laughs> Şimdi
Ama elli sekiz çift sıfırdı, doğru söyle.
ha elli sekiz çift sıfır telefonum vardı ama tamam evet siyah.
Siyah kırmızı, hatta çerçevesi kırmızıydı. E tamam.
Hatta telefon suya düştü farklı bir olaylardan dolayı. O olayı söylemek istemiyorum.
Note üçü de biliyordum. Note
Şimdi
Niye yazmadın abi?
üçten önce Note üçten sonra da şey vardı, Z üç vardı hatta.
Yazsaydın ya. Bana ne ya?
X üç, X B R Z üç.
tamam bir şey soracağım.
Bir tane, bir bir.
bir bir. bir bir.
Ben bir bir durum.
Burada ben kabul etmeyecektim ama neyse, evet tamam.
Durum bir bir.
Hadi.
Şimdi abi sorum geliyor.
Hile.
Hazır mısın? Bak bu soruyu ikinizin de bilmesi lazım. Çok basit bir soru.
Ya ben sizin sorduğunuz hiçbir soruyu bilemiyorum ki.
Söyle hadi.
Ben üniversiteye kaç, ya kaç yaşında başladım? Ve kaç yılında?
Kaç yılından başladın?
Kaç yılında ve kaç yaşında? <laughs>
Evet. <laughs> Ay.
Şimdi, evet. Hadi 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 hadi. Cevaplarınızı alalım.
Yani seni şu an yirmi üç yaşında olduğunu baz alayım, yirmi dört yaşında olduğunu.
Ya ben bilmem. Ben üniversiteye kaç yaşında başladım ve kaç yılında? Evet.
Bir saniye ya. Hesaplama yapıyorum lan. <laughs> Allah Allah.
Tamam daha bitti.
Tamam hadi.
Yani sen çok uzatıyorsun Burak.
Evet.
Hep mızıkçılık yapıyorsun ya.
Tamam. Ne alakası yok.
Şimdi sıra Mustafa
Gel.
Kes lan.
abi de.
Tamam hadi.
on dokuz yaşında iki bin on beşte.
Hayır.
on dokuz iki bin on altı.
Evet. Burak'ın cevabı doğru. Ben iki bin on altının.
Sen nasıl hesaplama yapamıyorsun <laughs> Türkçe matematik?
Gerizekalı benim okuldayken de matematik sıfırdı.
Hayır abi.
Hayır on dokuz diyeyim.
on dokuz deyip iki bin on beş yazıyor ya.
iki bin on beş.
Böyle bir şey olamaz ya. Evet arkadaşlar, ben iki bin on altının dokuzuncu ayın on altısı mıydı, yirmi altısı
iki bir.
Abi Allah yani bunlara bir şey demiyorum ya.
mıydı neydi hatırlamıyorum.
dört üç.
Neyse.
iki bir şu an.
Hadi hadi tamam.
dokuzuncu ayın on altısı mıydı falan hatırlamıyorum. Mustafa <laughs>
Hadi la.
başladım okula. Lanet olsun.
kırk lirası böyle.
Böl.
Kırıkkale Üniversitesi Bilgisayar Öğretmenliği. Hadi bakalım.
Evet, şimdiki soruyu da ben bileceğim.
Zaten sen hepsini sen biliyorsun. İşte benim hakkımda da siz daha benden daha
Abi ben li-
Aa bak.
iyi biliyorsunuz.
lise yıllarında staj yaptım değil mi?
Hı.
Lise yıllarında benim stajımı katilleyen adam kimdi?
Stajını katilleyen adam mı?
Evet.
Adını bilmiyorum ki adını.
Yok, adı belli ya adamın. Benim stajımı <laughs> katilleyen bir adam vardı. Beni her sabah mahvediyor ya.
Tamam, ben yazdım.
Ve nerede yaptığımı da yaz abi stajı.
Şirketin adını bilmiyorum.
Şirketin adı, adı önemli değil. Kiminle birlikte olabilir. Hadi bakalım Burak Efendi.
Ben mi söyleyeyim? Kaya Özyiğit Sargın İnşaat.
Evet.
Kayozit babasının yanında.
Aynen doğru. Ama Burak, ama burada şimdi şöyle bir şey var. Burak'ın cevabı daha net. Mustafa abi de bildi. Nasıl yapalım?
İnşaat yeri düşük. İkimize de doğru vereceksin. Ben üç iki abimi şutlamış olacağım. <laughs>
Daha dördüncü soru oğlum.
üç iki beş nasıl dördüncü? Senin matematik nerede?
Abi üçü, beşinci sorudayız şu anda.
Bu dördüncü soru ya.
Evet, sen kafayı yemişsin sen.
Abi bilinmiyor yazmışsın.
Tamam.
Bak, bir devamsızlık, iki telefon, üç
Bir devamsızlık, tam doğru, dördüncü soru. Hayır, dördüncü soru doğru.
Sizi okutan matematik hocasına
özür dilerim.
el sıkışmıyorum.
Lütfen elim havada kalırsa kalpler olur.
Benim matematik zayıf.
Ya ben bu soruya bakmama gerek yok. Ben araba almış olacak yani kendim şahsıma ait.
üç iki üç bir üç iki.
üç iki şu anda. Araba alacak olsam hangi marka ve hangi arabayı alırım?
Ya şimdi bunu sürekli konuştururuz biz normalde. Bir tane var.
Evet.
Hani bir tane de saçma bir şey var.
Hadi bakalım. Saçma. Ben iki cevap istemiyorum. Tek cevap.
Sadece arabanın markasını yazdım.
Tamam. Arabayı da istiyorum ben.
Tamam, arabanın markasını yazdım.
Ha, markaya göre söylersen doğru, evet.
Marka model. Marka model.
En azından markasını da bilmiş oluruz. Hadi bakalım Mustafa Yardımcı, bir göreyim seni. Allah Allah.
Yani bunu şimdi onu diyeceğim, sen bunu dedin diyecek. İnşallah öyle bir sıkıntı yaşamayız. Yoksa kalpler olur.
Söyle canım, söyle.
Bir saniye.
Ford Mondeo.
Evet Mustafa abi yanıldın. Yine aynı bir sürü cevap var. Burada otuz iki tane cevap var. Yani bunu alırsak evet, bu doğru cevap. Evet, ben kesinlikle kendi şahsıma ait bir araba alacak olsaydım Ford olurdu ve Mondeo olurdu.
Evet.
Ve parlament mavisi bir giydirme yapardım. Kesinlikle. Şimdilik durum ne peki?
Şey de mi, G M G'de mi reklam?
Ya G M G'de olmasa da kendi açımızda yani mali açılar ne kadar el verirse orada bir yerde yapıyoruz.
Buradan Mustafa Bey'e bir şey söylemek ister misin?
Evet.
G M G kanalımızda.
Abi, abi işinin pirisin, helal olsun ya. Vallahi çok iyisin. Evet abi.
Ne diyebilir bilirim ki yani.
<laughs> Ne diyebilir ki?
Şu an durum kaç kaç?
dört üç ben yendim.
Evet arkadaşlar, oyunumuzun sonuna geldik. Tabi yani Mustafa abi <laughs> yine bızıt.
<laughs> Aynen.
Oyunu Burak kazandı.
Abi ben bunların ikisini de tanımıyorum. Tanıyamıyorum. Biri kuzenim, biri kardeşim ama Sosyal yaşantılarında yokum ya. Yokum ya. Hiçbir şeylerini bilmiyorum.
Yani biz sadece okulu bilmiş benim. O da normal. Beraber okuduk tabii. Ben birinci sınıftayken o yedinci sekizinci sınıftaydı.
Beraber okuduk derken pezevenk sanki askerlik arkadaşı. <laughs> Allah Allah.
Aynı okuldaydık. Benden altı yaş büyük olduğu için yedinci sınıftaydı ben birinci sınıfa başlarken.
Gidiyor muydun abi çok yanına?
Hiç gelmiyordu mu? Hep yanındaydım.
Aynen.
Ee, arkada...
Bana bir sarılıyordu Deniz. Böyle. Abi bırakma beni abi.
Aş... <laughs>
Abi.
Öyle ağlıyor muydu?
<laughs> Ağlıyordu.
<laughs>
Hocası diyordu ki.
Neşe Nur hocamıydı. Serpil Önçeken'di ilki.
Selam söyle buradan.
Hocam beni buradan izliyorsan ki izlemiyorsundur biliyorum eminim.
<laughs>
Seni çok seviyorum. <laughs> Lütfen bize ulaş.
Evet. E, arkadaşlar bu tarz videoları e, bol bol çekeceğiz. İster beğensinler ister beğenmesinler. Biz herkesin emeğine saygı duyuyoruz ve biz de emeğimize saygı duyulmasını istiyoruz.
Kesinlikle.
E, kim kimse için video çekmiyoruz. Yok kötü olmuş, yok iyi olmuş, yok bu işi yapamayacaksınız. Biz zaten profesyonel olarak yapmıyoruz bu işi. Kendi boş zamanlarımızda böyle video çekip çevremizdeki insanları da hani onlara da diyoruz ki bakın hani video attık YouTube'a izleyin falan. Ama bir beklentimiz yok. Hani şöyle biz de Ali Biçim, Mesut Can Tomay gibi olalım, kafalar gibi olalım gibi bir beklentimiz yok. Biz sadece üçümüz her, hep bir aradayız zaten. Hep beraber vakit geçiriyoruz. Beraber günü öldürüyoruz. Yatıp kalkıyoruz. Aynı yerde yatıp kalkıyoruz. Ee, bunu da dedik ki birbirimize hani boş boş evde malak gibi yatacağımıza <laughs>
Yani neden bunları kayıt altına almayalım?
Aynen.
Bir soru.
bunları da kayıt altına aldık ve e, desteklerinizi bekliyoruz. Güzel şeyler çıkaracağımıza da eminiz ama ne olur ne biter. Dünya yıkılır altında kalırsak olmaz ama diğer türlü her zaman e, bu videoları atmaya, böyle videolar çekmeye, ister taklit olsun ister olmasın.
Ama burada
Biz kimseyi taklit etmiyoruz. Biz kendimiz aynı şeyleri yapmaya çalışıyoruz. Biz de elimizden geldiği kadar, dilimizin döndüğü kadar. Bizi destekleyip beğenirseniz seviniriz. Ee, ve orada yorumlara da yazmanız yazmanızı istiyoruz tabii ki izleyenlerin, izleyen arkadaşların ne yapabiliriz? İçerik olarak neleri kullanabiliriz? Desteklerinizi bekliyoruz ve görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
kendinize çok iyi bakın.
Kendinize çok iyi bakın. Lütfen abone olun. Lütfen.
Bekliyoruz.
Videoyu da beğenin. Ha pardon böyleydi. Videoyu da beğenin.
Burada mı?
Kartlar falan var mı ya bunda? Yok değil mi?
Burada mı? Şurada mı? Neredeydi?
Abi video şurada.
Tamam hadi.